Herkese merhaba. Bu videoda Amazon müşteri hesabımızın kullanıcı adını nasıl değiştirebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Amazon uygulamasını açıyoruz. Uygulama açıldıktan sonra alt taraftan ikinci sekmeye geçiyoruz. Açılan sayfada hesap butonuna dokunuyoruz. Hesap adını değiştirmek için oturum açma ve güvenlik seçeneğini seçiyoruz. Daha sonra ad satırındaki düzenle butonuna dokunuyoruz. Açılan sayfada yeni hesap adımızı belirliyoruz ve değişiklikleri kaydet butonuna tıklıyoruz. Bu sayede Amazon müşteri hesabımızın kullanıcı adını değiştirmiş oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.